Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys'ın 5. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Musa var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de Blunderch Bonanza'da Mehdi ile kasacağız.
Win kazanmaya çalışacağız.
Win kazanmaya çalışacağız.
Arkadaşlar bu arada hemen siz videoyu kapatmadan söyleyeyim. Arkadaşlar videolar çok az izleniyor. Mesela 0.38 saniyede direkt videodan ayrılanlar varmış. Şu videoları ne olur sonuna kadar izleyin be. Sonuna kadar izlemiyorsunuz. Ondan sonra da biz izlenme kasıyoruz diye seviniyoruz. Bir bakıyoruz izlenmeler çok düşük. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hem Clash Royale videosuna da çok güzel şey gelmiş. İlgi gelmiş. Umarım böyle Fall Guys videolarına da ilgi gelir de abone olursunuz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın, Mehdi'nin kanalı. Yani şu an iyi kasıyoruz. Videoları izlemeyi unutmayın. Yani görüntülenme alsın lütfen.
Videolar iyi izleniyor. İyi bir görüntülenme alıp iyi bir abone kasarsak iyi olur. Clash Royale.
Daha çok video devamı gelir.
Evet. Yoksa ben çekmem mesela. Bir haftadır ben video çekmiyorum neredeyse. Ah siktir, geride kaldım biraz. Tövbe bismillah, ben niye küfür ettim? Tamamdır. Geliyorum. Topuz çık.
En önde ilerliyor şu an.
Tamamdır.
Mehdi en önde ilerliyor ama.
Tamamdır. Bitirirsen iyi olur. Hadi be, zıpla artık. Heh.
Şerefsizler geçecek.
Geçerlerse geçsinler. Önemli olan puan.
Aha Mehdi gidiyorum.
Hayır. Hayır. Dur. Tamam. Git.
İlk bitirdim.
Tamamdır. Ya.
Mehdi koş.
Tamamdır, bizimki de bitiriyor. Bitir bakayım, bizimki güzel. Ben de bitirirsem birinci mi oluyorsa hayır.
Bizimkisinin bitirmesi lazım.
Bitirir ya. Çok uzakta değil. Bitirir.
Birinci olacağız bence.
Birinci olacağız.
Ama ikincilerden biri bitirmediyse aha birinci bitirdik.
Yok tamamdır, bir city place. Evet arkadaşlar, ilk turumuzu geçtik.
Arkadaşlar ilk bitirdim. Şu an iyiyiz.
Umarım bu sefer finalde iyi oluruz.
Hay,
Az önceki şeyde arkadaşlar, az önce siz videoya başlamadan önce biz bir el oynadık. Orada çok saçma bir yönlendirme hatasından dolayı win alamadık. Ondan dolayı sinirliyim ve bu harita geldi. Allah Allah.
bu harita geldiği için şu an yine sinirlendim.
Ben de.
Çok zor ya.
Abi.
Yani zor değil de yani.
Bak zor değil ya. Şimdi burada takım çalışması lazım.
Yanımıza gelenlere bağlı.
Evet.
Abi var da haritalar geleli daha 1 veya 2 hafta olmuş, 155 bin kişi oynamış bu haritayı.
Mehdi bir şey diyeceğim.
De.
Şey diyeceğim. Mehmet Ali PlayStation'dan şu an Disconnect hatası vermezse o da gelecek videoya.
Tamam. Çabuk girsin, ona çabuk söyle.
Şu an PlayStation'ı açıyorlar ve oynayacak.
İnşallah. Ya disconnected hatası verirse gelemeyecek videoya maalesef.
Hadi.
Ya bu arada benim internet yine sıkıntı çekmeye başladı.
Nasıl en başa dönüyor?
Shift de değil mi almak? Ya tutma beni.
Ben şimdilik gelemiyorum. Şarj yok.
Ay yumurta alamıyorum.
Neyin?
PlayStation.
Şey gelemiyor Mehmet Ali.
Niye?
Şarjı yokmuş.
PlayStation'ı mı? Pardon.
Kolun.
Pardon. Seni tuttum yanlışlıkla. Musa bırak. Öleyim ben, sıkıntı yok. Öl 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 öl. Ana.
Şu an 300'de yeşiller ne yapıyor?
Ölmedim la. Yeşiller harbiden hiçbir şey yapamamışlar.
Siz kırmızılar mısınız?
Biz kırmızıyız Mehmet Ali. Arkadaşlar bu arada yanında Mehmet Ali var.
O zaman en çok şey götüren Musa iki tane götür.
Ben iki tane götürdüm.
Tamamdır, ben de bir tane götürdüm.
Bitirecek.
Şunu al. Hadi hadi hadi, fırlat beni, fırlat.
Hadi bir tane daha alayım, koşup götüreyim, koş.
Yürü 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 yürü. Hoppa.
Hayır ya. Oğlum biz bayağı iyiyiz lan. Sırları da geçtik.
Maviler zor ama.
Maviler bir tık zor.
Hop. Ben bu arada tam ölmeden bir tane daha götürdüm.
Hatta şimdi saniyeye göre imkansız gibi bir şey.
Aslında bu harita basit de.
Ya sen her yerde şey var.
Bu harita basit de çok şey sıkıntı ya bunları yapmak. Ondan dolayı sevmiyorum ben.
Musa burada yumurtayı götürmek sıkıntı değil. Şey yapmak sıkıntı. Aynen yani. Ay bulmak sıkıntı değil. Yumurtayı götürebilmek sıkıntı.
Yo sıkıntı değil. Şu arkada bir tane
Şeyler nerede oluyor?
Hayır.
fırlatıcı var. Ona gitti mi zaten.
Kay.
Kay kay kay. Hoppa.
Bum. İkinci bitirdik, güzel. Top 20.
Güzel.
Ay ikinci in plans.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, finaldeyiz.
Finaldeyiz arkadaşlar.
Umarım şu yanımızdakiler iyi oynuyordur.
Arkadaşlar Mehmet Ali PlayStation şarjı olunca, yani kolun şarjı olunca, bu arada PlayStation 4'ten oynayacak. Zaten 3'te yok biliyorsunuz. Şarjı olunca gelecek. Ama eğer video yetişebilir mi onu bilmem. Bence muhtemelen yetişemez ama diğer videoya gelebilir.
Yetişemez. Diğer videoya net yetişir ya. Tabi siz PlayStation'ı hayvan gibi harcamazsanız Musa Bey.
Yak.
Maksimum 12 kişi falan diyor. Bu haritayda 700 bin kişi oynamış ha. Daha haritalar geleli bir hafta oldu.
Hadi bakalım. Umarım burada bu sefer win kazanırız.
Hadi be.
Ben var ya sabah bir rütbeli kasma videosu çekecektim de vazgeçtim. Sabahın 10'unda uyandığım için. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. Bize bir win nasip olur mu? Gel buraya Musa.
Sen buralar kolay hocam.
Buralar çıtır çerez. Dikkatli ol şu şeye.
İşte.
Mehmet Ali arkadan saçma salak şeyler ses çıkarma.
Beni itekliyorlar. Güzel ses çıkartmıyor ki oğlum.
Şey çıtır dedi ya birisi oradan. Hayır. Oh, son anda tutundum.
Tutundun lan.
Tutundum. Var ya bizim takımdan bir salak elenmiş. Söyleyeyim.
Bak iteklemeyin abicim.
Ben valla Musa dışında herkesi tekleyeceğim, bir de şu yanımızdaki dışında. La tutma tutma. Orospu çocuğu tuttu ya. Küfretmek de istemiyorum. Ama ettirtiyorlar işte. Bunlara da edeceksin abi. Hak ediyorlar çünkü. Musa sağ koş. Sola, sola koş sola. Heh. Tamamdır, bu yanımızdaki maymun kostümlü umarım iyi oynuyordur. Musa oradan geç.
Musa buna birinci olmak için sona mı kalmamız lazım yoksa şey mi? Bitirmemiz mi lazım?
Sona kalman lazım burada. Çünkü bu eğer sona kalamazsanız, yani bir kişi kalmazsa bir tur daha attırıyor.
An oh!
Aha. Lan. Ne oluyor?
Lan!
Ne oldu?
Geçirdi valla.
Aferin lan oyun. İlk defa bir işe yaradın var ya.
Neler oldu?
Muhsin abi gibi oyuna ikidir sövmek istemiyorum ama bazen de iyi işleri var bu oyunun. Musa tut orada. Tut. Musa keşke tutsaydın orada. Elenirdi. Musa dikkatli ol, o taşlara çarpma.
Ya ben burada pek...
Zıpla. Zıpla. Güzel, o da eğlendi.
En zor yerleri bu haritanın bu işte ya.
Burası değil bu arada en zor yeri. O slime'li yeri.
Ne oluyor?
Aa.
Ne oluyor yoksa Musa kazanıyor mu?
Hadi hadi haydi Musa, haydi Musa, haydi hadi. Hadi hadi zıpla oraya, zıpla.
Musa bunu bitirirse kendisiyle gurur duyacak.
Zıpla. Oradan sonrasını görelim. Ne?
Tutun be! Tutun be! Sen de burada eğlendin önceki turda mı?
Evet. Oraya zıplayamıyoruz abi.
Ya arkadaşlar orada tutunmuyor ya. Mehdi de tutunmadı ya.
Gel. Bu sefer knockout gireceğiz. Veya normal duo girelim. Ne diyorsun?
Ya, herkes tek.
Herkes tek değil ya, şey gerek. Neydi? Classic Games'te dörtlü gerek.
Dört. He.
Var arkadaşlar, Fall Guys oynayanlar için söylüyorum.
Dörtlü mü?
Squad Spectacular diye bir şey geliyor yarın. Mod geliyor.
Tamam aç. Aç.
Yarın geliyor, yarın. Şimdi değil.
Hayır onu demedim. Şey aç. Duo aç.
Ha tamamdır. Hazır. Hazır ver Musa ve bu da bugünün son oyunu olsun. Yok bugünün değil. Bir el daha oynayacağız.
Squats.
Burada zaten full tanıdığımız için haritaları.
Burayı biliyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada LGS'ye girenler için söylüyorum. Tercih listenize neresi çıktı? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de LGS'ye girdim çünkü de. Ben söylemek istemiyorum neresi çıktığını.
Aa, arkadaşlar Mehdi LGS'den yüksek puan aldı arkadaşlar. Yani düşük beklemeyin. Mehdi yüksek puan aldı.
Ya o kadar da yüksek değil aslında. Söyleyeyim istiyorsanız.
Ya orta ya iyi. Ya söyle ya 300'lerde yani.
352 işte, 350 değil.
Arkadaşlar bu arada bence bayağı gayet iyi yani.
Yani bu sene LGS'ye girenler için bence gayet iyi bir puan. Yani bana da yeter.
Çünkü bu sene LGS çok zor. Çok zordu.
Evet ya bu sene çok zorlu.
Ama bu sene arkadaşlar ben de 8'e geçtim. Bu sene LGS'yi bilemiyorum.
Musa sana tavsiyem çalış, bence bizim liseye gel. İnönü.
Ben spor lisesine gideceğim.
Sen bilirsin. Bizim dershanenin ve okulun yarısı İnönü seçilmiş. İnönü'ye seçilmiş. Yani hiç yabancılık çekmeyeceğim. Evet, şu anda en önde ilerliyorum.
Musa abi gelemiyorum.
Niye?
Şeyimiz de oynayacakmış gelemem.
Ne oynayacak şeyimiz ya?
GTA oynayacaktır büyük ihtimal.
Ya hayır.
Şeyimiz GTA falan oynamayacaksın. Söyle ona.
Şeyimiz oynamıyorsun. Arkadaşlar kusura bakmayın, Mehmet Ali şu an çağırmak için elimden geleni yapıyorum. O yüzden bağırıyorum.
Yapıyoruz.
Vur beni yukarı. Çok güzel.
Musa bence oradan yukarı vurdurtma kendini. Buradan daha rahat geçiyorsun.
Yukarısı daha rahat. Bak birinci bitireceğim.
Bence burası daha rahat ama.
Bak birinci bitirdim.
Tamamdır, aferin. Tamamdır. Alın.
32 puanla arkadaşlar birinciyim. Mehdi şu an.
32 kişi olduğu için. Ya bir tık sıkıntı bitireceğim ben. Heh, tamamdır, yürü yürü yürü.
Biz şu an ikinciyiz. Adamlar hepsi herhalde bitirmiş galiba. 58 puandalar.
Tamamdır, bitirdim ben, 25 puandayım.
Of, bir puanla ikinciyiz.
Bu bitirirse direkt birinci oluyoruz. Yok, üçüncüyüz şu an, birinci olamıyoruz. Hadi bitir artık. Heh.
Birinci olan bir miyiz? Şu an bitirmeleri lazım.
Şu an bitirirlerse olabilme ihtimalimiz var. Var arkadaşlar. Neden birinci olmaya taktınız bu kadar? Her türlü geçtiğin anda rahatlarsın diye soranlarınız olabilir arkadaşlar. Çünkü bu Fame Pass'te o jetonlar var ya, onlardan bir tık da olsa daha fazla veriyor birinci olunca. Ondan dolayı istiyoruz biz arkadaşlar.
Mehmet Ali. Şey olsun. Neydi onun adı? Okul açılsın, iki tane daha kol alacağım.
Evet arkadaşlar 91 puan, adamlar 102 puan yapmış.
Tamam, şu anda 91 puanla ikinciyiz. Musa, biz de 100 puanın üzerine çıkmıştık, hatırladın mı? Ama video dışı.
Evet. Video dışı.
Ay. Arkadaşlar biz burada win kazanabileceğimizi düşünüyoruz.
Bu maçtan sonra bir maç daha açacağız değil mi Mehdi?
Evet.
Belki ben de gelirim.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim ben Türkiye'nin en iyi değil de ben Fall Guys'in e-sporuna girebileceğimi düşünüyorum Musa ile beraber.
Arkadaşlar Mehdi bir haftada Süperstar'a ay Star'a mı kasmışsın sen? Star. Ay Star.
3 günde ben Rookie'den Gold'a çıktım ama bir haftada Star'a da kasmışlığım var benim.
He?
Bir hafta Star'a kasmışlığım var. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Süperstar'a kasmak çok zor.
İyi tamam gir hadi.
Onu söyleyeyim. Yani Rocket League'de plattan çıkmak ne kadar zorsa burada da Süperstar'a çıkmak o kadar zor. Yani o şekilde.
Mehdi.
Efendim.
Mehdi. Bu şimdi çeyrek finalden başlıyor, son 16 mı?
Son 16'dan başlıyor bu. <laughs> 32 kişiyiz.
Okey.
Hadi Musa, burada elenmeyelim.
Arkadaşlar şu an PlayStation kolu elimde. Hem ses duyuyorsunuzdur belki.
PlayStation koluyla mı oynayacağım Musa?
Yo.
Heh.
Ve Mehmet Ali getirdi. Geri götürüyor şimdi. O oynayabilir her an.
Ya oynarsa videoyu alırız, son elle de onu alırız.
Mehdi bu yeşiller kırılmaz değil mi? Doğru ya, kırılmıyordu.
Yeşil. Evet, yeşiller kırılmıyor. Ama ben yine bir
Ama inşallah bir tane top gelir.
iki top gelirse bok yeriz. Var ya, ben bu kendi köşemdekileri kıracağım.
Ya abi niye kırıyor ya? Şey yapıyor ya. Kırıyor.
Kırmayın abi, hepimiz finale çıkalım.
Bu arada ben şu an olduğum yerde duruyordum.
Olduğun yerde durma, bir çok gez. Gez.
Yok ben etrafa bakıyorum.
Senin girdim.
Ha, girdin.
Evet.
Tamamdır, Mehmet Ali'yi 3.
Oğlum şu an
ele alacağız. Hayır.
Son tur mu bu? Bu sene.
He?
son tur değil, bir tane daha oynayacağız. Daha hala
Hadi be, 20 saniye kaldı.
Mehdi ölmedim hala.
Vara millet takır tukur elendi ha, bizimkinden de elendiler. Hayır.
Umarım Musa bizi taşıyabilir. Aa, taşıyor şu an. Musa ölmemen lazım. Tutma tutma.
Tutma!
Tutma ya.
Tam sinir krizi.
Neyse geçtik. Bir dakika. Ben hemen geliyorum.
Final değil değil mi bu?
Geçtik lan. Oha. <laughs> Sonda eğlendim ya son saniye, o yüzden şey.
Şimdi final. Ha şimdi de final. Şimdi mi final mesela?
Evet arkadaşlar geri geldim.
Bilmiyorum da.
Finalde değiliz değil mi şu an? Yarı final bu.
Yarı finaldeyiz şu an.
3 takım olunca final oluyor.
Aa, Tipto geldi.
Aha Tipto.
Ya burada ben çok şanssızım ya.
Abi yolu bulma lazım.
Umarım şu tomruklu gelmez.
3 gibi Space gibi.
Umarım şu tomruk gelmez burada. Sallanan.
Çok şansın olması lazım.
Evet.
En önden gitmek mantıklı mı sence?
Değil. Hepsi böyle at.
Bence zıplayarak gitmek daha mantıklı.
Hepsi mal gibi atlıyor ya böyle. Hepsi mal gibi atlıyor. Sen bekliyorsun, doğru yolu bulunca geçiyorsun sen oradan. Bekle biraz, ondan sonra doğru yolu bulursun zaten.
İki takım geçecek. Finale iki takım kalacağız.
Tamamdır.
Bunun aynısı şeyde var. Tam
Stumble Guys. Ama bunlar, Stumble Guys bunlardan çaldı zaten. Yürü şuradan yürü. Musa yürü oradan.
Ah be.
Tamamdır, bağladık burayı. İttirmeyin beyler, ittirmeyin. Burası güzel. Orası yürü. Yürü yürü yürü. Geçtim ben, geçtim.
Hayır.
Geçtik burayı ya.
Eğlendiniz.
Ney?
Geçemedik.
Ya bizim o iki geri zekalı sizin var ya ben. Neyse. Mehmet Ali gir oyna.
Kafanızı Oynamayacağız mı başka tur? Ha, son tura gel. Son tura gel.
Tamam.
Koş koş.
Mehmet Ali çabuk ol.
Girdin mi? Ha, okey.
Tamamdır. Ben çağırayım o zaman Mehmet Ali'yi buraya.
Mehmet Ali sen Mehmet'le hesabından mı girdin? Yoksun şu an.
Partiye katılmak istiyor diyor Mehmet Ali. Musa al istiyorsan partiye. Evet. Kabul. Davet kabul et.
Mehdi. Ha, tamam.
Arkadaşlar Musa'nın sesi 2 dakikalığına gelmedi çünkü Mehmet Ali'yi davet ettik. Ve şu anda Mehmet Ali takımın başkanı çok saçma bir şekilde. Mehmet Ali şey seç.
Hadi başlayalım.
Neydi? En alta gel, Classic Games'ten en sondakini seç.
Mehmet Ali en alta in, Classic Games'ten Squad seç. Squad.
Solo seçme Mehmet Ali, solo seçme, squad seç. Tamamdır. Mehmet Ali'nin bu arada videoda sesi gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü o televizyondan sesi gelmiyor onun.
Evet arkadaşlar, belli. İnşallah Mehmet Ali'yi yarı finalde ve çeyrek finalde atmaz. Çünkü biz her zaman video dışı oynadığımızda Mehmet Ali'yi disconnector verip atıyor. İnşallah videoda atmaz.
Sen niye mikrofona ağzına alıyorsun mikrofonu? Cızırtılı geldi ha sesin. Onu söyleyeyim videoda. Ne yapıyorsun?
Cosmic Boy.
Cosmic Kick Five. Burası ezberimizde arkadaşlar.
Bura 3 2 1 Space'ten çok hatırladığımız bir şey.
Evet. Arkadaşlar bu arada gündemlerden bahsedeyim. Arkadaşlar Instagram'da bir tane arkadaş çıkmış PESCO diye. Kendini Türkiye'nin en iyi PES oynayanı zannediyor. Gittim o videonun altına.
Ya arkadaşlar
Dur bir söyleyeyim ben.
VS'ye gelsin.
Evet. Ben gittim Ümit abiye etiketledim. Ümit Tüney bu arada. Tanıyanlarınız tanır. Ümit abiye etiketledim ben o videonun altına. Gel çak şuna dedim PES'te. Affedersiniz ama öyle de yazdım. Umarım görür ve cevap da yazar. Çünkü rezil olmasını izlemek istiyorum o PESCO denen arkadaş. Bot çünkü arkadaşlar. Kendi Rumenigesine güveniyor. Serverda 80 seviyelik adam var. Bok yedik.
Şu an en önden gidiyor.
Tamam ben senin arkandayım.
Son yerdeyim.
Musa sen orada bence düşeceksin.
Nereden bildin?
<laughs> Tahmin ettim, ben de düştüm. Bizim takımdaki bitirdi he.
Oğlum ya.
Birinci bitirdi bizim takımdaki.
Bizimki 80 seviye mi?
Yok, bizimki 80 seviye değil ama bitirdi.
Ben de bitirdim 26 puan point. Mehmet Ali bitirdin mi?
Ha. Mehmet Ali çoktan bitirmiş herhalde.
Memo koş. Bitirmemiş. Arkadaşlar geliyorum hemen.
Mehmet Ali bak. Zıpla oralardan. Dikkatli ol. Zıpla. Oraya değil Mehmet Ali, diğer tarafa. Tamamdır, zıpla oraya Mehmet Ali. Dikkatli ol. Dikkatli ol, onları çarpma. Tamamdır, zıpla. Tamamdır, güzel. Güzel. Ona niye zıplıyorsun Mehmet Ali'ciğim? Ok gidecek. Mehmet Ali geçemeyeceğiz herhalde. Yok lan, geçeriz. Tamamdır. Haydi oyun, umarım Mehmet Ali'yi atmazsın. Musa. Musa orada mısın? He tamamdır. Sordum sadece, orada mısın? Tamam, çabuk gel. Lan bu ne?
Mehdi bu neydi?
Ben bunu ilk defa oynayacağım vallahi, ben bunu bilmiyorum. Galiba bizim topları rakip sahaya götürüp sayı kasmaya çalışıyoruz.
Harder. Harder. Birader bu ne ya?
Harbi oğlum bu ne?
Oğlum ne yapıyoruz biz burada, bu ne?
Ne bileyim, voleybol oynayıp sayı kazanacağız. Yine mi attı? Çok güzel.
Atmadı atmadı.
Mehmet Ali atmamış, hadi yürüyün. He, kendi sahamızda tutacağız. Tamamdır, kendi sahamızda tutacağız.
Ben de adamların topunu alacağım.
Adamları topunu alın çabuk.
İnternet.
Tamamdır, internet.
İnternet gidiyor.
Hayır Musa, oraya sokma onlar işte o topları.
İnternet çok gidiyor.
Tamam, bizimkiler sokuyor bir şeyler, toplar. Birader sarılar bizim topları sokmaya çalışıyor. Yürüyün gidin lan buradan. Yürüyün gidin. Yürü git. Ben sizin topları çalsam hoş mu? Ben sarıların bir tane topunu çalıyorum. Abi çalamıyorum. Mehmet Ali yardım et.
Ben bizim topları çalıyorlar.
Ben de onların toplarını çalmaya çalışıyorum. Ya Mehmet Ali bir dakika, ben bu adamları tutayım, sen bu topları çal. Mehmet Ali ben bu sarılıyı tutacağım. Tut. Tut tut. Mehmet Ali çal. Çal. Yürü. Aha. Güzel. Güzel. 3 2 lan. Ya elendik. Aha, overtime. Çok güzel. Bizim sahaya bir top geçtiği anda bitti.
Geliyor, geliyor şu anda. Sarıları tutun. Top götürmeyin size.
Böyle kalsın. 3 2 1 geçtik geçtik geçtik. Tamam geçtik.
Geçti.
Arkadaşlar bu nasıl bir oyundu ya böyle? İlk defa oynadım ama çok saçma bir oyun tarzı varmış bu oyunun. Bu modun yani. Ya umarım takımlı bir mod vermezsin bu sefer. Ama arkadaşlar Mehmet Ali ile ben orada siz gördüğünüz takım çalışması yaptık. Ve Bubble Trouble geldi. Mehmet Ali, duyuyor musun beni şu an? Tamam bak anlatıyorum.
Evet ya, Mehmet Ali atmadı çok iyi ama yarı finalde atarsa söverim.
Evet. Mehmet Ali burada puan toplayacaksın he. 60 tane.
Şu şeyleri, puanları toplayacağız. Atmadı Mehmet Ali ama benim internet çok kötü Mehdi.
Benimki de kötü ya, sıkıntı yok. Ama oynarız, sıkıntı etme.
Benim oyun donuyor direkt.
Puan toplayacağız.
Bak puanlar var, puanları topla koş.
İlk puanı ben topladım. Tutmayın abim, tutmayın.
Hayır, beşlik var Musa orada, topla. Topladılar çoktan beşliği. Allah kahretmesin. Japon'la mücadele halinde. Musa biz bu arada 20 olduk ha. Mehmet Ali toplamayı başardın mı?
10 biz iyiyiz. Aha bitti burada.
Bitti mi? He.
Diğer taraf.
Ya bir dakika. Tamam. Şu el bir bitsin, hemen 2 dakika gidip geleceğim yine. Ya. Biz burada nasıl toplayalım şimdi ya? Başka taraflarda var mı bari? Efendim. Aa, beşlik aldık, çok güzel. 30 puanız. Çok iyi. 34.
Aha bir tane beşlik aldım.
Aferin, 43'üz şu an. 44. Ne? Lan ne ara topladınız?
Oha! Harbi ne ara topladınız?
Ya çık çık çık. Yok, atamayız. Bitireceğim videoyu.
Ama biz video dışı oynayacağız ya.
Yine oynarız video dışı. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim videoyu. Yanımızda Mehmet Ali de vardı bu videoda. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Son maçta.
Hepinize iyi günler diliyorum. Ya sorduğumuz şeyleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.